Başına.
Herkese iyi günler dilerim. İş yerinde olmayı ve öğrencilerimle çalışmayı çok özledim. Ama evde tabii ki egzersiz yapmayı hiçbirimiz bırakmıyoruz. Evde kendi egzersizlerimi yaparken aklıma gelen bir şey oldu. Öğrencilerime her zaman işte başına dikkat et, belinin pozisyonu ayarla gibi hep uyarılarda bulunurdum. Size tekrar nelere dikkat edeceğinizi anlatacağım bir video hazırlamaya karar verdim. Biliyorsunuz bu konularda ben bayağı takıntılıyımdır. Her zaman söylediğim gibi egzersizi yapmak değil, egzersizi kaliteli ve doğru yapmak önemlidir. Bunun için doğru duruş pozisyonumuza, nefesimize dikkat etmemiz lazım. Pozisyonlarda yukarıdan aşağıya doğru sırasıyla anlatacağım. Baş ve boyun hizalanma. Genelde günlük duruşlarda alışık olduğumuz başın öne doğru bir geliş hizası vardır. Bunu geriye almam lazım. Omurgamı tamamen anatomik nötr pozisyonunda tutmaya çalışacağız egzersizlerimizi yaparken. Çenemle sanki çenemin altına hafif bir yumuşak bir şeftali tutuyorum. Hafifçe tutuyorum, ezmeyecek kadar ve düşürmeyecek kadar. Omuzlarım açık ve rahat. Arkada kürek kemiklerimi sanki ceplerim var ve ceplerime yerleştirdiğimi hissediyorum. Göğüs kafesi herkesin korkulu <laughs> rüyası oldu. Göğüs kafesim genelde öne açık durmaya o kadar alışmışız ki göğüs kafesimi yerleştiriyorum. Belimi çukurlaştırıp düzleştirerek ağrısız hareket açıklığındaki orta noktasını bulup göğüs kafesimi de onun üstüne yerleştiriyorum. Nefesim bu duruşlarımı yaptıktan sonra nefesim göğüs kafesimi yanlara doğru açacak yönde olmalı. Nefes alırken yanları açılıyor. Nefes verirken kapanıyor. Açılıyor ve kapanıyor. Bütün bu omurgamın hizasını bulduktan sonra her zaman söylediğimiz gibi başımın tepesinden bir ip, kuyruk sokumundan bir ip tutmuş sanki omurgamı uzatmaya çalışıyor gibi hissetmem lazım. Bunu ayakta, otururken, sırt üstü, yüzü koyun, yan yatışlarda, bütün pozisyonlarda bunlara dikkat etmem lazım. Ve harekete başlamadan önce hepsini oluşturuyorum. Nefes alıyorum. Nefesimi verirken yapacağım harekette bütün bu dikkat ettiğim kuralları koruyacak şekilde egzersizimi gerçekleştiriyorum. Ve bir sonraki videomuzda ısınma hareketleri üstüne olacak. Çünkü aralarda yapabileceğimiz birçok video egzersiz seçeneklerimizi paylaşıyoruz. Ama yine fark ettik ki hiç ısınma paylaşmamışız. Bir sonraki videomuzda ısınma hareketlerimizle olacak. Görüşmek üzere.